Hepinize merhabalar. Bu sanırım kanalımın ilk uzun videosu. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Idle Guys. Yani normal bir yaşam simülasyonu oyunu oynayacağız. İyi seyirler diliyorum. Evet, oyunumuz başladı. Bakalım neler yapacağız. Bir kız arkadaşımız var. Bizden bir araba istiyor. Hangi arabayı satın alalım? Aldık. Ve ona beğendim mi diye sorduk. Bu sefer bizden ev istedi. Ona çatı katı bir ev aldık. Acaba bunu beğendi mi diye sorduk ve bunu beğendiğini söyledi. Babamız geldi ve birazcık para konusunda bize sinirlendi. Kız arkadaşımız bizi terk etti. Şu an zor bir durum içerisindeyiz. Babamız da <laughs> bizi terk ediyor. Evimizi ve arabamıza el koydu. Hatta nasıl yani? Üzerimizdeki kıyafete kadar aldı. Şimdi ne yapacağız acaba derken bir kaz geldi. Gelen kaz bize yardımcı olacak sanırım. Kaz bize yardım etmek istiyor. Ve ona dokunduğumuzda yumurtalarından para kazanıyoruz. İyi ki varsın kaz dostum. Senin sayende şu an bir kıyafet alabileceğiz. Yani üç dolar daha verip güzel bir kıyafet giymeyi tercih ederiz. İlk görevimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Ancak biraz daha paraya ihtiyacımız var ve kaz dostumuz bize yineden, yeniden yardım etmeyi istiyor. Şimdi ise bir ev kiralamamız lazım, konaklayacak bir yer. Ve biz böyle bir yer tercih ettik. Yine bir görevi daha tamamlamış bulunduk. Benden bu kadar dedi kız arkadaşımız. Bu kadarı için de teşekkür <laughs> ediyoruz. İnsanlar işin zorluğundan niye şikayet ediyorlar diyor ama bir şey bilmiyoruz. Her gün işe gitmemiz ve çalışmamız gerek. Bunu öğrendik. Kaz dostum görüşürüz. Şimdi bize verilen görevleri tamamlamaya çalışacağız. Öncelikle yemek ihtiyacımızı gidermemiz lazım. Beslenme için çöp konteynerına dalış. Şu anki bizim maalesef ki, e, yapabileceğimiz tek şey. Kendimizi burada, e, sıfırdan başlayan bir hayatla geliştirmeye çalışıyoruz. Bize çeşitli, mesela şu anki gibi şeylerde, tekliflerde bulunuyorlar ve bu tekliflere biz kendi, e, isteğimize göre cevap veriyoruz.
Burada ben oyuna devam ederken izlenimlerimi biraz da sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle oyunun arayüzü basit, anlaşılır biçimde ve çok güzel tasarlanmış. Bu güzel bir şey. Yani karakterler vesaire güzel tasarımlara sahip. Yani burada verilen görevler de hani gerçekten oyun başlangıcı için ideal görevler. Hikaye kısmını bizim şekillendiriyor olmamız aslında oyunu biraz daha değiştiriyor. Çünkü her seferinde farklı bir şekilde hayata devam edebiliriz bu şekilde. Egzersiz yapma görevimiz vardı ve ücretsiz bir şekilde egzersiz yapabiliyoruz ve bu bize, e, sağlık kazandırıyor. Bize verilen görev topluluğunu tamamladığımızda bize ödüller veriliyor. Veya günlük ödüllere de sahibiz. Her gün oyuna giriş yapıldığında bu ödülleri kazanabiliyoruz. Yemek ihtiyacımızı şu an için çöp konteynerinden karşılıyorduk ve şu an, e, anneannemizden bize gelen teklifi kabul etmek tabii ki de çok cazip geldi. Çeşitli kurslar var burada gördüğünüz gibi. Şu an, e, sürücü kursu için bir başvuruda bulunduk ve kursu tamamlayacağız. Buradaki eğitim kısmında birçok kursu, e, tamamlayabiliriz. Burada reklam izleyerek oyunda para kazanabiliyormuşuz. Ben burada yanlışlıkla tıkladığım için bir reklam izlemek zorunda kaldım. Bu güzel bir özellik ancak verdiği para çok, e, az bir miktarda. Bir de şunu söylemek isterim ki reklamlar oyunda tam yani heyecanlı anlarında vesaire gelebiliyor ve reklamlar gerçekten uzun sürüyor. Bu da oyunun hani dezavantajlarından biri diyebilirim. Ve bunu, e, kapatabilmek için de belli bir miktar ödeyip reklamsız da oynayabiliyoruz. Ayrıyeten oyunda çeşitli işlere sahip olabiliyoruz. Bu işlerden terfi edilebiliyor veya farklı işlere geçiş yapabiliyoruz. Az önce gördüğünüz gibi terfi edildim. Bence oyunun en eğlenceli kısımlarından birisi bu, e, bizim tercih edebildiğimiz kısımlar. Bu kısımlarda da ancak şöyle bir sorun var. Bizim iki seçenek seçme hakkımız var. Üçüncü seçenek hakkı, yani ortadaki yeşil bulunan kısmı tıkladığımızda bu kısmı reklam izleyerek ancak kabul edebiliyoruz. Meslek seçimlerinin dışında konaklama tercihlerimizi de paramız oldukça değiştirebiliyoruz. Şu an, e, farklı bir seviye atladım konaklamada. Mesela bir terfi söz konusu. Bu da güzel bir özellik.
Yine sevdiğim kısımlardan tercih edebildiğimiz bir bölüm geldi. Bu bölümde bize yardım etmesini isteyeceğim <laughs> ancak burada maalesef ki pek uygun olmayan bir şey veriyor. Bu konuda da hani pek şey de yapamıyorum çünkü bir yaşam simülasyonu, ancak hani bunu çocuklar oynuyor. Bunun ne kadar doğru olduğu halükar. Meslek seçimlerinde e, farklı seçenekler mevcut. E, sıralı bir şekilde ilerliyoruz ancak hani bazı sıralarda birden fazla seçenek veriliyor ki hani bizim de burada e, sözümüz geçebiliyor. Oyunda eğlenceyi çeşitlendirmek için farklı şeylere de başvurulmuş. Burada yatırım vesaire de yapabiliyoruz. Tabii ki bu yatırım gerçek hayata ithafen değil. İzleyenler lütfen yanlış anlamasın. Oyundaki paramızı e, belli borsa vesaire döviz olarak yatırım yapabiliyor. Bunun sonrasında da karşılığında para kazanıp kaybedebiliyoruz. Oyunda yapılan bazı şeyler üzerine başarılar elde edebiliyoruz. Bu başarılar da bizim e, şu an ben Android'den oynadığım için Play Store'daki e, bizim şeyimizi yükseltiyor. Hesabımızın e, kademesini vesaire yükseltebiliyor. Bize seçenek verilen bu bölümlerde her zaman doğru seçeneği bulamayabiliyoruz. Bu sefer de bize eksi yönleriyle buradaki yanıtlar geliyor. Sağlık verisinden bahsetmiştim. Bir de mutluluk verisi var. Bu veriyi kazanabilmek için bu veri yaşadığımız hayata göre barınma, konaklama, işte beslenme vesaire ihtiyaçlar sonrası azalıp artabiliyor. Bunları azaldığında tekrardan arttırabilmek için çeşitli etkinlikler ve aktiviteler yapabiliyoruz. Aynı şekilde sağlık, e, sağlık konusunda da bu geçerli. Önümüze yeni bir olay çıktı. Bu olayda bir üçkağıtçılık var ve biz bunu şikayet etmeli veya etmemeli miyiz? Bu konuda bir arada kalıyoruz. Ve burada her zaman doğru olan şeyi, yani haksızlığa göz yummamayı tercih ediyorum. Ve maalesef ki reklam izleyerek bunu tercih ediyorum. İşte bu bölümü seviyorum ancak dediğim gibi bazı seçenekleri tercih edebilmek için reklam izlememiz gerekiyor. Videoyu izleyen ve buraya kadar gelen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Tekrar bir videoda görüşürüz ve şunu sormak istiyorum. Bunu yorumlarda cevaplarsanız memnun olurum. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız bunu belirtin. Onun dışında oynamamı istediğiniz farklı oyunlar varsa onlar için de her zaman fikirlere açığım.